Evet arkadaşlar, bugün gazete basacağız sanırım. Bakalım, sahne yükleniyor. Neyse. Yakın zamanda önceki gazete şirketinden kovuldum ve orada yıllarca çalıştım. Çevirisini yapamıyorum bunların. İngilizcem çok kötü. Hayatının yarısını onlar için çalışarak geçirdiğin için Firuzluydun ve seni sebepsiz yere kovdular. Vay terbiyesizler. Bir de taç takmış ya. Bir hafta sonra kendi gazete şirketini kurmaya karar verir ve şirketlerini satın alarak seni kovan insanlardan intikam almaya söz veririm. Yo, vermiyorum ben. Bu oyun tutarsa devamını izlerim. Hayır, öğreticiye gerek yok. Çünkü ben daha önce eski hesabımda bu oyunu bitirdim. Aha, gazete basıyoruz. Bir şeyler yazıp gazete basıyoruz. 4 tane olsun. 5 tane olunca toplayacağım. Çıksın. Aha, gazeteleri topladık. Son zamanlarda hiç videolarım tutmuyor ya. İnşallah bu tutacak. Hemen satışa gidelim. Hop. Aha, buraya teslim ediyoruz. Hop. Oy, iyi bir hikayesi vardı ve normal şekilde satıldı. 20 kazanım. Mükemmel filan olabiliyor bazen. O zaman çok iyi oluyor. Bura benim yer değil mi? Tamam, benim yermiş. 20 dolarım var. Binayı temizleyeceğiz ilk. O zaman gazete üretmeye devam. Tık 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 tık. Hop. Üçüncü gazetemiz daha var. Dördüncü bu olacak bu. Hiçbir şeye basmamıza gerek yok. Sadece durunca da oluyor. Hop. Hop. Topla.
Hop. Hala. Hop hop hop. Hop hop. Bisiklet de iyiymiş ha. Bu bisikleti satsak aslında iyi bir para kazanırız be. Yürüyerek de götürürüm. Abi ne oluyor? Eyvah ya. Ekran döndüğü için şey oldu. Sorun oldu. Bu ne? Ne yazdı? Ne yazıyor anlamadım hiç. 40 param oldu. Devam edelim. Hemen. Benim şirket nerede? Ha, orada gördüm. Böyle kullanmak da bir garip oluyor ya. 35'e genişletme alacağım şimdi. Yani temizlik pardon. 35 dolara niye temizlik yapıyoruz? Bedavaya yaparım ben yani. Dükkanı temizlerim. Ne gerek var yani 35 dolar vermeye. Bakalım güzel olsun böyle. Ha, iyi iyi tamam. Bir arkadaş alacağız. İşte bu. Hiç arkadaşım yok. Şaka şaka var. Ama oyunda yok. Ya arkadaşı da parayla tutuyoruz be. İnsan bir gelir bizim için çalışır ya. Biz nasıl arkadaş? Güçlendirme diyor, o neymiş? Gamepad. Ha tamam. Hop. Devam. Bu sefer 15 olana kadar bekleyeceğim. Kayıtta mıyım ya? Kayıtta değilsem yani. Bir de oynamamı istediğiniz oyun varsa yorumlara yazın. Anket açıyorum. Kimse şey yapmıyor. Kimse oy vermiyor. Bir gün boyunca kaldı bir anketim. Kimse oy vermemiş. 5 saatte bir gazete basamıyoruz ya. Bu sonuncu gazetem, sonra 15 olacak. Hop. Hemen satışa. Koş. Koş daha koş.
Hop. Hop. Hemen gidelim. Abi nereden posta veriyoruz? Ya teslimat kamyonu falan da alabiliyoruz. Oyun çok kapsamlı ya. Makineler falan alıyoruz. Oyun çok iyi. Eğer isterseniz devamını getiririm bol bol. Hop. İyi bir hikayesi varmış ya. Normal şekilde satılmış. Of. Bir arkadaş alacağım sonunda. Ya arkadaş da parayla mı alınır ya? Yuh yani. Ana Furkan geldi. Şansa bak, bir de Furkan yanımda yani. Efendim Furkan.
Çok güzel oldu.
Garip mi geldi sana? Senin etrafında.
Bana gel. Arkadaş yapmasın.
Tamam oğlum. Sessiz sessiz konuşmana ne gerek var? Altı üstü videodayım.
Şimdi sen
Editleyeceğim. Oo, daha işim çok benim. Hop şöyle. Şu bitirsin hemen. İstasyonu yükseltmeyeceğim. Ya tüplü bilgisayarda gazete mi yazılır ya? Ana bir dakika toplamadım. Lan nasıl? Ha şurada kalmış. Tamam hemen gidelim. O yapa koysun biz gidelim. Efektim çok iyi. Ya yine normal. Hiç güzel satılmayacak mı bu hikayeler? Tamam bilmeyebilirsin. Uf, adam 39.000 tane sipariş götürmüş. Maşallah maşallah. Şu an serverdaki en kötü ben değilim. Tamam sorun yok. En kötü ben olmadığım sürece sorun yok. En iyi olmasam sorun yoksa.
Ne? Evet, Adnan geldi. Bu Adnan'ın hangi hesabıydı? KVFK miydi neydi? Hangisi? Hangi hesabı ki bu? Şimdi tamam, Adnan'ın hesabı Ertek fan değil.
Tek fan hesabı.
Ertek fan Adnan garip bir şey yapmış. Ana şunun şey dolmuş. Herkes çalışsın. Maaşınız yok. Bir kere aldık sizi o kadar. Şu Furkan'ın iş istasyonunu yükselteceğim. Çok yavaş basıyor çünkü. Gerçek hayattaki gibi hiçbir şey yapmıyor.
Abla öyle basıyor.
Olsun Adnan yine daha hızlı. Baksana seninki o 3 tane basmış. Hatta seninki o 4 tane. Şunları toplayalım da. Hadi Adnan hadi. Hadi koçum yaparsın. Makine falan alınca onlar çok ses çıkartıyor. Makine alırsak bu videoda eğer çok sesi kısarım. Ana 15 olmuş. Hiç fark etmedim. Şöyle E'ye bastım ama yani E'ye basınca binilmiyordu. Biri öldü. Hop. Hadi mükemmel hikayesi olsun. Hadi. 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 Ya yine normal satıldı ya. Neyse en azından normal <laughs> şekilde satılıyor. Kötü bir şekilde değil. Kötü bir şekilde nece yazıyor ya? Siz hemen çalışı koyun. Ben çok hızlı basıyorum ya. Ben sizden daha hızlı yapıyorum. Baksana ikinize de yetiştim.
Hop. Şarjım yine azaldı ya.
Bari takayım.
Şarjı hep yanımda tutuyorum. Ne oldu be? Neye bastım ben? Ha, şuna. 55 tane sipariş götürmüşüm. 60 olacak şimdi. 70 mi? Ha doğru, benim matematiğime tüküreyim ya. 70 olacak. Yani benden küçük <laughs> kardeşim bile bunu hesaplayabiliyor. Ben hesaplayamıyorum. Normal satıldı yine.
Ya bak.
Evet, 70 oldu. Benim hesap biraz kötü. Yahu o kadar işlemler yap. Şimdiki hedefim bir arkadaş daha kiralamak. Hı.
Bence sadece sen beni çalıştır.
Niye?
Bak benimki 15.
E tamam, bana ne? Niye sadece seni çalıştıracakmışım seninki 15 diye? Ana. Ben gazete.
Ben bir alıştı bak.
Hadi siz çalışa koyun. Neyse, Adnan'a haksızlık olmasın. Adnan'ı da yükselteyim. Ondan sonra yeni arkadaş alayım.
Neymiş?
Adnan'a haksızlık oluyor.
Bence yeni arkadaş.
Sana haksızlık yapsam, Adnan'ı geliştirsem ilk hemen laf edersin. Ana ne oluyor? Eyvah! Battık. Zarardayız şu an. Eksi 19 param.
Satmam mıydı? Sat.
Boşta. Karşı hızlı satmam gerek. Hadi mükemmel hikaye. Abi bizimkiler yazmayı bilmiyor ya. Düzgün hikaye yazamadılar bir gitti.
Ben yazmayı biliyorum.
Bilmiyorum.
Biliyorum lan.
Tamam, biliyorsun hadi.
Senin mekanı zaten
Nesi yakın oğlum? Çok uzak. Aa. Mürekkebi bitti. Evet, şimdi mürekkep doldur. Hop. Hop. Hadi görüşürüz. Tekrar satışa gidiyorum ben. Bu biraz hızlı oldu gibi. Benim param niye 40? Ha doğru, eksideydi ya ondan.
Ben efekt yapmayayım bir daha ya.
Yok de bisikletle drift atıyor sahnede.
<laughs> Yine normal satıldı abi. Bir dakika ya, bir şey soracağım. Sen niye video çekerken izliyorsun?
Daha önceden
Ha. E oğlum deseydin ya. Ben sana her zaman izletirim videoyu, sorun yok. Önceden sonradan her zaman izletirim ben, sorun yok yani.
bir saat sessiz ve
Oğlum sen niye böyle konuşuyorsun ya?
benim sesimi duymasınlar.
Yani kesin duymuyorlardır yani. Genişletmeyeceğim. Bunu yükselteceğim. Baksana senin yazmazına, bir de Atlan'ınkine bak. Atlan'a üzül. Atlan sen çalışa koy. Ya benim bilgisayarıma bak be. Bir de şunun bilgisayarına bak ya. Ben niye kendi bilgisayarımı upgrade edemiyorum?
Hiç
Ya oğlum sesin duyulsun ne olacak ya?
abi.
Ya yine normal satıldı. Adam bilmiyor galiba nereye satacağını, baksana. 161 oldu. Allah'ım. 40 para eksik. Ya ha 39'a 40 ne fark eder?
Benim için fark eder lan.
Atlan'ın mürekkebi bitmiş. Ne yapıyorsun? Kaçıncı dakikasında olduğumuzu görebilsek keşke OBS'te. Kaçıncı dakikada gözükmüyor abi ya. Ya da ben bilmiyorum. Büyük ihtimalle ben bilmiyorumdur.
3 dakikası.
Nereden biliyorsun? Salladım.
Ben tavsiyemi
Ne tavsiyesi?
Gazetem 15 oldu.
Ha, hemencik bir iki veriyor 15 tane, ondan öyle yapıyorum. Senin tavsiyen de bir alakası yok yani onun.
E ama 15 tane olmasını ben söylemiştim.
Abi niye hep normal satılıyor? Ben de oyunun başında mükemmel filan şekilde satılıyor.
Şimdi istesem dükkan diyebilirdim. Ama bak sen dedim. Hadi koçlarım. Hadi koçlarım başarırsınız. Yürü git. Elleme bilgisayarı.
Senin bilgisayara bak. Senin bilgisayara bak.
Ya şu bilgisayarlara bak. Bir de benimkine bak ya. Harbiden doğru diyorsun. Baksana ben tüplü bilgisayarda çalışıyorum. Adamlara bak. Zengin bilgisayarı son model.
Excalibur.
Yok be, oyun bilgisayarı değil, masaüstü bilgisayar bu.
Ha.
Ana bunun kasası ha buradaymış. Kasa da güzelmiş ha.
Hem daha hızlı. Üstüne koyuyor gazetelere bak bak.
Ana harbi daha hızlı üstüne koyuyormuş. Bak onu fark etmemiştim, bravo. Hadi Adnan sen geride kaldın. Yapma. Hop. Hop. Hop hadi hadi. Ana stokta video yok diyordum. Aklıma geldi, bir video var. Hop. Yine 60. Neyse 60'larla 60'larla başlarız, 60'larla bitiririz. Yalan mı? Hop, aldım Adnan, hemen çalış.
Sattım ama alabileceğim.
Almayacağım.
Ne arkadaş?
Aha, 15 kapasiteyi yükseltene kadar almayacağım. Yani yükseltebilecek param olana kadar.
Yükseltemiyorum ki.
Neyse ya, alırım. Ama gazetelerini toplamam. Yükseltene kadar. Sağımıza solumuza bakalım. Araba gelmiyor. Geçelim. Hadi koçlarım siz başarırsınız. Ah, içime bilgisayar girdi. Yardım edin. Masa girdi içime. Al işte ya. Ha o şey. Bizim Efe'nin bir arkadaşıydı.
Lazım olmaz.
Niye? 280 istiyor yuh. Çok kazıkçıymış bu. Sen bak çok uygun fiyata yükseltildin. 120'ye.
Ne 120'si?
Evet sen 120'ye yükseltildin.
140 olmasın?
120.
Allah.
140 da olabilir aslında.
Yani 140'da.
120 veya 140. Adnan 200. Adnan da kazıkçı. Bu çok kazıkçı zaten. 280 ne ya? Hop. Hadi Furkan çalış.
Hemen çalışıyorum.
Araların... Sen değil, oyundaki Furkan çalışacak.
Abi ben bak ben çalışıyorum.
Oğlum senin sesin kısık değil, bir şey değil Allah aşkına. Niye böyle konuşuyorsun? Normal şekilde konuş. Değil mi? Hadi atın hemen.
Şunu alacak mısın?
Almayacağım. Aa, Furkan'ın mürekkep bitmiş.
Çok güzel, çok mürekkep ediyor.
Evet be, sen 2 tane mürekkep yedin.
Adnan da.
Adnan bir tane yedi. Sen pahalısın. Dit. Dit. Hop. Ya güzel bir satış yapamıyoruz hiç ya. Normal bir şekilde satıyoruz. Bir sonraki arkadaşı aldığımda videoyu bitireceğim. Ay pardon, arkadaşı yükselttiğimde.
Efendim kim?
Aha. Şimdi şunu alalım. Şunu alalım. Bir de şunu alalım, bitsin.
Şunu
Tamamdır. Hop. Hop. Gel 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 gel. Topla gel, topla gel.
Önce beni aldın ya.
Evet.
Yani en çok çalışan bence benim.
Hı hı, öyle.
En çok mürekkep yiyen.
Evet.
En çok kazıcı olan sen.
Evet.
Dit. Yok yok, ben ses çıkartmayacağım daha ya. Oğlum yatakta zıplama. Hop. Atlan da ikinci mürekkebini ya. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi.
15 tane daha satarsan
Aha. Hadi. İnşallah güzel satılır. İnşallah güzel satılır.
ben satayım.
Hadi. Tamam. Sen sat. Hop. 120!
Nasıl satıldı?
İlginç bir hikayesi vardı ve daha fazla satıldı. 120 para geldi. Oha. Abi o kadar para çok.
Ben sattım bir de.
Furkan bundan sonra hep sen satacaksın.
Ben sattım.
Şimdi vatana millete hayırlı uğurlu olsun arkadaşım.
Ben upgrade edebilirim lan. Hadi bir tane.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hadi görüşürüz.